Herkese merhaba arkadaşlar, ben Yusuf. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar Brawl Pass açacağız arkadaşlar. Ee, yüz altmış iki tane elmas var. Burada on tane elmas alınca Brawl Pass'i açabiliyoruz arkadaşlar. Ve Bella'yı alacağız arkadaşlar. Burada Bella'yı alabiliyoruz.
Come on, let's go, gang.
Evet arkadaşlar, şu an açıyorum. on tane elması var. Evet, aldık on tane elması. yüz yetmiş iki tane elması oldu arkadaşlar. Ve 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 açıyoruz. Açtım. Açtık arkadaşlar. Ve Brawl Pass etkinleştirildi. Gördüğünüz gibi Brawl Pass açtık. İsmimiz tekrardan renklendi. Ve arkadaşlar ücretsiz bir tane mega verdi. Bunu ne hiç bilmiyorum. Ve içine beş yazdı arkadaşlar. Arkadaşlar arkadan açmışım ya. Neyse, sıkıntı yok. Arkadaşlar ismimiz renkli oldu. Çok havalı gerçekten. otuz iki tane de şeyimiz oldu. Arkadaşlar şu an Bella'yı alıyoruz. Gördüğünüz gibi Brawl Pass açtık. Şimdi de Bella'yı alıp deneyeceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Bella'yı da aldık. Hayırlı olsun. Bella'yı da aldık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kırk üç karakter oldu.
Now, come on, let me show you how it's done.
Arkadaşlar çok güzel bir kostüm ve görev de geldi Bella'nın. Brawl Pass özel görevler açıldı. kırk üç karakter arkadaşlar.
Got you in my Come on, let's go, gang.
Bella gerçekten çok güzel ve arkadaşlar çıkmayan karakterler sadece üç tane. Zaten onların iki tanesi e, efsanevi, bir tane kromatik zaten. Yani bir tane kromatik çıkmasa bir şey olmaz yani. Bir tane kromatik kalmış zaten. Arkadaşlar sizlerle beraber deneyelim bu karakteri. Efektlerini görelim arkadaşlar. Atış efektini, nereye yaradıklarını hepsini göreceğiz arkadaşlar. Like atmayanlar like atsın arkadaşlar.
Turn and burn.
dört yüz abone olalım. Arkadaşlar bak gördüğünüz gibi sekiyor orada. Bakın bu böyle sınırsız yapabiliyor diye biliyorum.
You got me. This time.
Arkadaşlar birazcık noobça oynadım. Ama gördüğünüz gibi arkadaşlar sekiyor. Şimdi bir daha deneyelim.
Gotta get a hot start.
Arkadaşlar karaktere alışamadığım için normaldir yani diye düşünüyorum.
Come on, let's go, gang.
Menzili arkadaşlar çok uzun. Piper, Jessie gibi menzili çok uzun. Ve arkadaşlar duvara sekince şey oluyor. Sekiyor yani. Sınırsız vurabiliyorsunuz.
Arkadaşlar e, yorumlara yazın. Siz de Brawl Pass e, açtınız mı? Gerçi Belle karakteri çok güzelmiş. Beğendim ben. Ve arkadaşlar ultisini atamadım ya.
You can run, but you can't hide.
Ama kostüm çok güzel. Bayıldım kostüme. Gerçekten harika diye bir kostüm yani diyebilirim.
Turning up the heat. Oh, did you burn yourself?
Arkadaşlar bunlar noob'lar yani. Ama arkadaşlar çok güçlü vuruyor. O karşıda on iki yüklük sekiz bit var. Ya ama enerji içeceğini alırsam büyük ihtimalle alırım diyeceğim de o aldı. Hadi gelme gelme.
I got you, my son.
Arkadaşlar gerçekten on iki yüklüyü de almak yani birazcık zor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar görev var.
Gotta get a hot start.
otuz bir tane arkadaşlar e, şeyimiz oldu, kutularımız. Bunları kutu açılımı yapacağız arkadaşlar. Ee, evet arkadaşlar böyle. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi efektlerini deneyeceğiz. Güçlü mü onları falan deneyeceğiz. Pinlere. Gördüğünüz gibi arkadaşlar sağlığı iki bin altı yüz, hareket hızı normal, saldırı şoku bin yüz hasar veriyor. Doldurma hızı hızlı arkadaşlar. Menzil çok uzun. Hasar da beş yüz vuruyor arkadaşlar sekince. Menzil çok uzun. Arkadaşlar. Bir de bunu arkadaşlar şeyini deneyelim. Altın belli deneyelim arkadaşlar.
Time to shoot and loot.
Arkadaşlar en sevdiğim kostüm de bu diyebilirim. Çünkü çok güzel bir efekti var. Ve silahı çok havalı. Bakın arkadaşlar buraya atınca o full seker. Gördüğünüz gibi arkadaşlar çok güzel sekiyor.
The Gold Arm Gang says hi.
Ultisinin ne olduğunu bilmiyorum arkadaşlar. Yorumlara yazarsınız. Gerçekten kostüm çok güzel. Bayıldım bu kostümde.
I've got you in
Neyse arkadaşlar, dört yüz abone olalım hemen. Zaten e, on, on tane abone kalmış arkadaşlar. on abone atarsanız çok mutlu olurum. bin abone de canlı yayın yapacağım arkadaşlar. Ne kadar abone olursa o kadar çok güzel içerikler gelecek arkadaşlar. Hepinizi se- e, seviyorum. Bay bay.